Düzce Belediyesi, sosyal belediyecilik noktasında vatandaş odaklı projelerine devam ederek ortalama maliyeti 350 bin TL civarında bulunan parkların yapımı kadar korunması noktasında da hassasiyet gösterirken kendini bilmez vandallar ise mahalle sakinlerinin ortak buluşma noktası haline gelen parklara zarar vermeye devam ediyor. Geçtiğimiz aylarda özellikle şehir merkezinde bulunan parklarda yaşanan yakma, kırma gibi kamu malına zarar verme olaylarının son durağı Yukarı Yahyalar Mahallesi oldu. Mahalle içerisindeki parkın oyun alanı kimliği bilinmeyen kişi veya kişiler tarafından yakıldı. Kaydırak ve alt zeminin yakılması neticesinde kullanılmaz hale gelen parkta İl Emniyet Müdürlüğü ve Zabıta Müdürlüğü ekipleriyle birlikte incelemelerde bulunan Park ve Bahçeler Müdürü Mücella Öztürk şöyle konuştu.
Bunun komple taban kauçuğu komple gitmiş. Üstündeki olan kauçuk kullanılamaz halde. Lastik aksamı akıtma yapmış, komple gidecek. Merdiven kısımlarında gene aynı şekilde kullanılamaz duruma gelmiş. Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü olarak bugün Yahyalar Mahallesi'ndeyiz. Yahyalar Mahallesi'nde müdürlüğümüze mülkiyetinde bulunan park alanındayız şu an. Dün akşam gece 12'ye 1 civarlarında bu park alanında oyun grubunda yakılarak zarar vermek istenilmiş. Kasti olarak yakıldığı belli. İtfaiye raporunda da tespit edilmiş bu konu. Biz parklarımızda vatandaşlarımızın güvenli, rahat ve sağlıklı bir ortamda faaliyetlerini, aktivitelerini yürütmesi için bütün gayretimizle belediye olarak çalışmaktayız. Bu gördüğünüz parkımız da 2024 yılında çok eski bir durumdaydı. Altı kumdu. Vatandaşlarımızın yoğun talepleri üzerine bu parkımızın hem oyun grubunu hem zeminini yenilemiştik. Fakat şu anda gördüğümüz gibi vatandaşlarımızın ya da genç çocuklarımızın yakarak zarar verdiğini alana gelip tespit ettik. Bu konuyla ilgili olarak belediyemiz Hukuk Müdürlüğü yasal soruşturmayı başlatacak ve suç duyurusunda bulunacak yapan kişiler hakkında. Burada hem kamu zararı davası yürüyecek hem de bu oyun grubunun tekrar yeni koyduğumuz maliyetini ödemek zorunda kalacak. Biz vatandaşlarımızdan bu konuda duyarlı olmalarını istiyoruz. Burada kullanılan devletin malı, herkesin burada bir hakkı var. Düzce Belediyesi olarak biz parklarımızda güzel ortamlarda çocuklarımızın oynatılması için büyük bir gayret içerisindeyiz. Bunu sürekli periyotlarımız, takiplerimizde gerçekleştiriyoruz. Buradaki yakılan oyun grubunun tekrar yerine konulması durumunda şu an belediyemize maliyeti 300-350 bin civarında. Bu da belediye açısından, ekonomik durumlar açısından büyük bir külfet. Vatandaşlarımıza bu konuda biz duyarlı olmalarını, çocuklarına, gençlerimize bu konularda dikkatli, bu tip olaylara karışmaması gerektiğiyle ilgili uyarılarda bulunmasını talep ediyoruz.
Evet, yakmışlar abi. Ha, yakmışlar.